Herkese merhaba. Bugün size 6 Ağustos'ta başlayacak Mars'ın terazi geçişinden bahsedeceğim. Mars, savaşçı, dürtüsel, ben istiyorum diyen bir enerjidir. Terazi ise tam tersi, uyum, estetik, diplomasi ve başkalarını gözeten bir burçtur. Bu geçiş Mars'ın doğasına ters düştüğü için içsel çatışmaları ve denge arayışını tetikler. Bu da ruhsal açıdan benliği yeniden hizalama ve alver dengesini öğrenme sürecidir. Mars enerjisi terazide denge, uyum, güzellik merkezine çekilir. Ve bu birleşme aşırı yargılayan doğanın, yani Mars'ın aşırı yargılayan doğasının kalp merkezli ışığıyla arınmasını temsil eder. Bu süreçte disiplin ve denge arasında bir birleşme yaşanır. Bu da ruhun adaletle sevgi arasında hizalanmasıdır. Kendime ve başkalarına adil miyim yoksa gizli öfkelerimi pasif maskelerle mi saklıyorum? Gerçek denge kendi arzularımı bastırmak mı yoksa içimdeki öfkeyi sevgiyle hizalamak mı? Mars'ın terazi geçişi savaşçının kalple hizalanması sürecidir. Dürtülerimizi bastırmadan onları sevgiyle dönüştürerek hem içsel adaletimizi buluruz hem de ilişkilerde ruhsal evrime adım atarız. Bu savaşıp kazanmak değil, hizalanıp yükselme zamanıdır. Mars teraziye girdiğinde öyle bir alana giriyor ki hemen İkizler'deki Uranüs ve Kova'daki Plüto ile bir üçgen ve Koç'taki Satürn ve Neptün'e bir karşıtlık yapıyor. Yani Mars bu pozisyonu aldığında çatışmadan kaçan, istediğinin arkasından gitmeyen, konuşmaya ihtiyacı olan terazi yerleşimindeyken değiştirmesi gerekeni görmeye başlıyor ve farklı görüyor. Çünkü bu hava üçgeni yeni konseptler, anlayışlar, seçimler ve bakış açıları getiriyor. Ve şimdi bir çözüm, fikir veya bu üçgenle gelen bir yön var. Mars daha odaklanılmış bir çözüm ihtiyacı duyuyor. Daha gelişmiş ve tutkulu patikalar açıyor bize. Bu Mars'ın pozisyonu büyük bir uçurtma açısı oluşturuyor. Bu uçurtmanın apeksi Koç'taki Satürn ve Neptün.
Yani hava sembollerinin ilk derecelerinde haritalarınızda gezegen veya noktalarınız varsa kozmik bir büyüme oku size doğru geliyor. Özellikle terazi, ikizler ve kovanın ilk 5 derecesinde. Zihinde takılı kalmış olsanız da veya potansiyelleri anlamaya çalıştığınız için geri dursanız da bir hareket sizi ileri doğru itecek. Özellikle Ağustos'ta ilerlerken Mars'ın teraziye girmesi, Uranüs ve Plüto'ya üçgenleri sizin için anlayabileceğiniz yeni bir sahne yaratıyor. Bu enerji 7-10 Ağustos arası açılıyor. Bu arada zaten bir kova dolunayı oluşuyor. Ve bu dolunayı Uranüs yönetiyor yine. Bu dolunay yeni anlayış ve bakış açılarını aktive ediyor. Bir anda farkındalığınıza çıkan gördükleriniz ve anladıklarınız olabilir. Ağustos size stabil hissettirmeyecek. Olduğunuz yerde durabilecek gibi hissettirmeyecek. Yaptığınız şeyleri öylesine devam edemeyebilirsiniz. 2025'te biliyorsunuz zaten hareket zorunlu. Çünkü çok dinamik bir seneden geçiyoruz. Değişim gerekli. Daha yüksek versiyonlarımıza geçmek için olduğumuz yerlerin dışına itiliyoruz. Değişim bazılarımız için çok konforsuz olsa da Ağustos kozmik mesajları, büyük değişimleri karşımıza çıkarıyor ve ruhunuzun yüzleşmeye hazır olduğu daha derin anlayışları. Bu çok kişisel hissettirebilir. Çünkü Ağustos'ta çok fazla hareket var. Bir sonraki adımlar yeni bilgi ve önemli seçimlerle ilgili sanki size bilgi verecek evren. Kozmik işaretler kaçırılabilir gibi değil. Sonra 11 Ağustos'ta Merkür Aslan'da düz hareketine başlıyor. Başlarken de Plüto ile karşıtlık yapıyor. Yüzünüze bir korku çarpıyor olabilir. Kendi zihinsel döngülerinize, alışkanlıklarınıza, içsel döngülerinize baktırıyor. Merkür-Plüto karşıtlığı daha fazla korku ve kendinizde görmeniz gereken gölge ifadelerinizi sahneye çıkarıyor. Çok keskin bir dürüstlük ve zihin anlayışı gelebilir. Bir çeşit programlama ölümü oluşuyor. Zaten bu sene bu genel bir tema. Merkür düz hareketine başlarken yavaş hareket ediyor. Aşırı düşünme olabilir. Çünkü Plüto duygusal bir yükleme veriyor burada. Burada Merkür terazideki Mars'a da bir sekstil yapıyor. Bu da 22 Ağustos'a kadar devam ediyor. Plüto sizi daha önce görmezden geldiğiniz veya ittiğiniz bir doğruya getirmek istiyor.
Terazideki Mars aynı zamanda çok iyi bir dinleyici. Başka insanların anlayışları veya derin gerçeklerini duyabilirsiniz ve objektif anlayışlar olabilir hayatınızda. Biraz daha eylemlerimizde diplomatiklik, daha politiklik gelişebilir. Kendinize de objektif olup yüklenmemekle de ilgilidir. Bunu Ağustos'ta aklınızda tutun. Bizler insanız ve kendi zayıflıklarımız ve korunmasızlıklarımız var. Her zaman bir şey öğreniyoruz ve daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Mars'ın nezaketli terazi geçişi hepimize hayırlı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.